Sektörler arası turumuz Antalya'da çocuk giyim sektöründe faaliyetler gösteren bir müessesede devam etmekte. bir on beş yaş aralığı çocuk giyim, ayakkabı, aksesuar çeşitleriyle gelen müşterilerine kaliteli ürünleriyle hizmetler sunmaktalar. Şimdi mikrofonumuzu Emin İnce Sözlü'ye uzatıyoruz.
Çok istediğim, hayal ettiğim bir şeydi.
Hı hı.
Gerçekleştirdim. Yani daha da devamının geleceğine inanıyorum. Çok hayal ederek, ya eşimle çok sohbet ederek biz bunu e, başardığımızı düşünüyorum. Hani beklediğimiz bir şey değildi. Çoğunlukla marka ürün olarak getirtiyoruz ve getirmeye devam edeceğiz. Önümüz bayram ve yaz sezonu. Antalya bölgesini bilenler bilir. E, çok çabuk yazla geçiş yapıyoruz. Ve çok daha farklı modellerle tekrar, çok daha farklı tasarımlar, çok daha farklı tarz dikim ürünler gelecek diyebilirim.